Herkese selamlar arkadaşlar. Kriptobi YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine farklı bir video ile karşınızdayım. Bu videomuzda sizlere henüz launch olmamış ancak iki bin yirmi beş yılı içerisinde token lansmanı beklenen sağlam ve kaliteli projeleri anlatacağım arkadaşlar. Bu anlatacağım projelerde geçmişte belli başlı aksiyonlar almıştık. Bu videoyu yapma sebebim de hype yapabilecek projeleri lansmanı gerçekleşmeden önce takibe alarak oluşabilecek fırsatları değerlendirmek. Gerek ekosistem tarafı olsun, gerek defi tarafı olsun, gerek N F T koleksiyonları olsun, hype yapabilecek ağdaki projelerin de fırsatlarını değerlendirmemiz gerekiyor. Hatta biliyorsunuz ki son dönemde güzel bir N F T hype'ı var. Ağlarda oluşabilecek O G N F T koleksiyonları gerçekten çok güzel kazançlar bırakabiliyor. Dilerseniz ufaktan videomuza geçebiliriz. İlk projemiz daha önce teşvikli testnetine de katıldığımız initia projesi arkadaşlar. Teşvikli testnetinde belli bir süre zarfında X P toplayarak Genie seviyemizi yükseltmiştik. Muhtemelen airdrop için önemli çarpanlar da X P sayısı, Genie seviyesi. Yine hatırlayacağınız üzere bu proje özelinde Discord rollerinin önemli olduğunu vurgulamıştık. Aynı zamanda initia ağı üzerinde çıkacak N F T koleksiyonlarına, holderlarına da yine initia token airdrop'undan faydalanacaktır. Basitçe projeyi tanımlamak gerekirse initia Layer bir ve Layer iki ağlarını birleştiren modüler bir blockchain ağı olarak karşımıza çıkıyor. Projenin misyonu zincirler arasındaki parçalanmayı ortadan kaldırmak ve verimli bir şekilde zincirler arasında kesintisiz bağlantı sağlayarak multi-chain bir ekosistem oluşturmak. Projemiz daha önce toplamda yirmi iki buçuk milyon dolarlık bir fon toplamıştı. Yatırımcılar arasında Binance Labs, Hack V C, Delphi Digital, Figment Capital gibi birçok önemli isimler bulunuyor. Yatırım şirketlerinin yanı sıra projelerde melek yatırımcılar da yer alıyor. Bu projedeki melek yatırımcılar olarak Monad Labs, Layer Zero Labs, Curve Finance gibi birçok önemli projenin ekibinden isimler de projenin melek yatırımcısı olmuş. Yani bu projemiz iki bin yirmi beş yılında launch olacak. Hatırlarsınız Movement Airdrop'unda testnet katılımcıları iyi bir airdrop kazanmıştı. Kazanç oranı zaten minimum beş yüz dolar, bin dolar, sağlam kasanlar iki üç bin dolar, hatta dört beş bin dolar bile kazananlar olmuştu arkadaşlar. Initia'da eğer Movement gibi güzel bir yol izlerse ve testnet katılımcılarına güzel bir token oranı ayırırsa yine bu airdrop'umuzda çok kazançlı olacaktır. Bunların yanı sıra dediğim gibi N F T tarafında çok güzel bir hype var. initia ağında da en önemli N F T projesi olarak Raccoons projesi karşımıza çıkıyor. Bir diğer projemiz ise Tuzi projesi arkadaşlar. Bu iki N F T projesinden şu anda whitelist almak oldukça zor. Yani Özgün içerikler, tasarımlar, farklı videolar oluşturarak sosyal medya üzerinde projenin ilgisini çekmeniz gerekiyor. Yani şu anda hype çok yüksek olduğu için bu projelerden whitelist almak oldukça zor ama siz yine de bu projeleri takip ederseniz olabilecek çekilişler olsun, diğer whitelist çekilişler olsun, bunları kovalayarak belki bir ihtimal whitelist alabilirsiniz. Yani initia projesi bu şekildeydi arkadaşlar. Şöyle Initia'nın ekosistemine de baktığımızda gördüğünüz üzere DeFi tarafı, SocialFi, GameFi, N F T tarafı olsun birçok proje bulunuyor. Hatırlarsınız Blackwing projesinin de testnetine katılmıştık. Yine ekosistem içerisindeki projelerde güzel airdroplar yapabilir. Burada gördüğünüz gibi initia ekosistemindeki önemli projeler bu şekilde yer alıyor. Erkenden takip ederek ekosistem içerisindeki projelerin fırsatlarını değerlendirmek hype yapabilecek her ağ için önemli arkadaşlar. Bu nedenle bu projeleri erkenden takibe alabilirsiniz. Sonraki projemiz ise iki bin yirmi beş yılına hiç kuşkusuz çok büyük damga vuracak Monad projesi arkadaşlar. Monad tarafına hakimsinizdir. Daha önce de tweetlerimizde bahsetmiştik. Monad tarafından airdrop almak için Discord ve Telegram rollerimizin önemli olacağı söyleniyor. Açıkçası ben bu tarafta pek bir aksiyon alamadım. Yani herhangi bir rolüm bulunmuyor. Projenin yakında testneti olacak. Bu testnet muhtemelen çok önemli olacaktır. Hatta proje yakın zamanda Phantom varlıklarınızı hazırlayın tarzında bir tweet paylaşmıştı. Bu testnete kesinlikle katılacağız. Hatta ben birçok hesap yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Proje çünkü gerçekten topluluğu çok önemsiyor. Topluluk odaklı bir proje ve arkası çok sağlam. Ya Monad ne diyecek olursanız Monad E V M uyumlu bir blockchain ağı. Yani Monad üzerinde Ethereum'un altyapısını kullanarak akıllı sözleşme ve merkeziyetsiz uygulamalar geliştirebilirsiniz. Toplam fonlama turuna bakacak olursak da yaklaşık iki yüz elli milyon dolarlık bir fon toplanmış. Toplanan miktar şu an iki yüz kırk dört milyon dolar. Yatırımcılara baktığımızda göze çarpan birçok önemli Tier bir yatırım şirketi yer alıyor. Bunlardan en önemlisi Paradigm Capital. Zaten Paradigm Capital'i destekçisi olduğu projelerin güzel airdrop yapmasıyla meşhur bir yatırım şirketi olarak biliyoruz. Ya en azından ben öyle biliyorum. Takip ettiğim önemli yatırım şirketlerinden birisi. Bunların yanı sıra Electric Capital, Dragonfly Capital, Shaima Capital, Lemniscape gibi birçok önemli yatırımcılar bulunuyor projenin fonlama turlarında. Discord ve Telegram rollerinin yanı sıra Monad'dan potansiyel airdrop alınabilecek başka şeyler de var arkadaşlar. Bunlardan en önemlileri tabii ki belli başlı N F T holderları olmaları. Bu projelerin başında Madless geliyor arkadaşlar. Backpack tarafı Monad'ı destekliyor. Ya zaten Madless de Solana tarafındaki bir numaralı N F T koleksiyonlarından birisi. Monad tarafına airdrop atması da muhtemel duruyor. Onun dışında yine Monad tarafı için Wormhole stake etmek önemli olabilir. Çünkü Wormhole'ü bilirsiniz arkadaşlar. Biz YouTube kanalımızda videosunu da çekmiştik. Bu proje daha önce Monad tarafına airdrop yapmıştı. Yani burada staker olmak Monad tarafından bir potansiyel airdrop almanızı doğurabilir. Bunun yanı sıra yine P Y T var arkadaşlar, bilirsiniz. Bu yine P Y T stake ederek Monad'dan potansiyel airdrop ihtimalini değerlendirebilirsiniz. Yine tabi Pudgy Penguins N F T holderlarına da Monad airdrop'u gelebilir. Yani bu N F T koleksiyonları gerçekten pahalı. Birçok kişinin durumu yetmeyebilir. Bizim için önemli hamle Discord tarafında aktif olarak rol toplamak ve yakında duyurulacak public testnet'ine katılmak olacak. Zaten testnet ile ilgili kesinlikle bir video ve Twitter üzerinde float paylaşacağım. Yani Monad tarafı bu şekildeydi. Monad ekosistemindeki projeler olarak da Monadverse, A Priori, Kintsu ve Crew Exchange gibi platformlar benim takibimde. Yine ekosistemi çok daha büyük arkadaşlar. Dediğim gibi ben bu videoda fazla uzatmamak için detay vermeyeceğim. Sizler bu projeler özelinde detaylı araştırma yaparak kazanç fırsatlarını değerlendirebilirsiniz. Bir diğer projemiz Berachain arkadaşlar. Bu ağda iki tane testnet'e katılmıştık. Şu anda hala devam eden Bartio testnet'i var arkadaşlar. Testnet işlemleri olarak testnet üzerinde swap olsun, likidite ekleme olsun, Beranames domain alma olsun, borç alıp borç verme gibi işlemler olsun, birçok işlemler gerçekleştirmiştik. Hatta ben yakın zamanda hala devam ettiğim, yapmakta olduğum bazı işlemler ile ilgili bir tweet paylaşmıştım. Şöyle gördüğünüz üzere yaptığım işlemleri ve platformları tek tweet üzerinde göstermiştim arkadaşlar. Ben bu tweetimi de videonun açıklama kısmına link olarak bırakacağım. Tabii testnet işlemlerinin yanı sıra Berachain tarafında özellikle N F T holderları çok iyi airdroplar alacak. Gerçekten şu an koleksiyonlar çok yüksek değerlerde geziyor. Özellikle Steady Teddy's N F T koleksiyonu var. Bunların yanı sıra Bullas, Oaga Boga Beras, The Honey Cast gibi birçok N F T projesi bulunuyor. Yani yeni çıkacak ağlardaki N F T koleksiyonları önemli oluyor. Çünkü projeler illaki N F T holderlarına airdroplar yapıyor. O yüzden N F T koleksiyonlarını da yakından takip ederek whitelist alma ihtimallerini değerlendirmek lazım. Projeye değinecek olursak da Berachain, Cosmos Blok zinciri üzerine inşa edilen E V M uyumlu ticaret, borç verme, borç alma hizmetleri dahil olmak üzere birçok defi hizmeti sunan platform olarak karşımıza çıkıyor. Berachain toplamda yüz kırk iki milyon dolarlık bir fon toplamıştı. Yatırımcıları arasında yine Frameworks, Ventures, H K, Hack V C, Polychain Capital, Braven, Shaima Capital, Robot Ventures gibi birçok önemli isimler bulunuyor. Yine Mainnet'in de yakında gerçekleşmesi bekleniyor. iki bin yirmi beş yılında yine gerçekten çok fazla hype yapabilecek ve kullanıcılarına, topluluğuna güzel kazanç fırsatları sunabilecek bir ağ olacak Berachain. Bu nedenle ilk zamandan beri içerisindeyiz. Ekosistemi içerisindeki projeleri de takip ederek kazanç fırsatlarını değerlendirmeye çalışın arkadaşlar. Sonraki projemiz Story Protocol. Bu proje gerçekten yine iki bin yirmi beş yılında çok ses getirebilecek projelerin başında yer alıyor.
Projemiz blockchain tabanlı I P sahiplik ağı olarak karşımıza çıkıyor. Daha önce toplamda yüz otuz dört milyon dolarlık bir fon topladı. Yatırımcılar arasında Hashette, Samsung Next, Polychain Capital, Foresight Ventures, Mirana Ventures gibi birçok önemli isimler yer alıyor. Bu proje gerçekten farklı bir proje arkadaşlar. Bizlere yapay zeka ve blockchain teknolojileri kullanarak içerik oluşturucuların içeriklerini denetlemelerine ve korumalarını yardımcı olmayı hedefliyor. Metin, görüntü ve ses gibi farklı içerik türlerini destekleyen bir I P sahipliği platformu olarak hizmet veriyor diyebiliriz basitçe. Yani şöyle düşünün, Story Protocol dağıtım sorununu çözmeyi, eser sahiplerinin haklarını korumayı ve telif hakları ile ilgili belli başlı olumsuzlukları ortadan kaldırmayı hedefleyen gerçekten ilginç ve oldukça ses getirebilecek farklı bir proje. Biz airdrop anlamında projenin testnetine katılmıştık. Hatırlarsanız yaklaşık yirmi dört saat süren bir N F T minti vardı. O N F T'yi mintlemiştik. Onun dışında bir süredir Story ağındaki badge'leri topluyoruz. Yine bunlar airdrop için önemli olabilir. Aynı zamanda projenin Discord tarafında aktif bir şekilde içerik üreterek proje ekibinin dikkatini çekerseniz oradan da alacağınız roller ile airdrop'ta güzel bir kazanç fırsatı yakalayabilirsiniz. Şöyle ekosisteme bakacak olursanız bu projeler içerisinde erkenden yer alıp oralarda da işlemler yaparak projeden alacağımız airdrop miktarını arttırabiliriz. iki bin yirmi beş yılında mainnet ile piyasaya sürülmesi bekleniyor projenin. Story Protocol gerçekten topluluk odaklı bir proje. Yine gerçekten sosyal medyada topluluğu çok önemsiyorlar. Ekibi de hep o yönde tweetler atıyorlar. Bu nedenle Story Protocol üzerinde de yapabileceğiniz tüm işlemleri yapmaya özen gösterin. Bir sonraki projemiz Eclipse projesi arkadaşlar. Hatırlarsanız geçtiğimiz haftalarda projenin airdrop rehberi ile ilgili bir video yayınlamıştık. Airdrop işlemlerinin mutlaka yapılması gereken bir proje olduğunu düşünüyorum. Eclipse, Solana'nın hızından yararlanırken Ethereum'un da güvenilirliğinden yararlanabilen bir proje olmayı hedefliyor. Ekibinde D Y D X, Uniswap gibi birçok önemli yerlerde çalışmış tecrübeli isimler bulunuyor. Bunun yanı sıra toplamda altmış dokuz milyon dolarlık bir fon topladı. Polychain Capital, Tribe Capital gibi yatırımcılar tarafından destekleniyor. Ethereum'un ilk C V M Layer iki projesi olması da gerçekten önemli bir etken. Zaten bildiğiniz gibi ilkler her zaman hype'lı ve önemli oluyor. Bu nedenle bu projedeki airdrop işlemlerini ihmal etmeyin. Bunların yanı sıra Eclipse tarafında A S C Club ve Validators gibi N F T koleksiyonları mevcut. Ağın O G koleksiyonu A S C Club arkadaşlar. Yani After School Club projesi. Bu projenin holderları da muhtemelen Eclipse tarafından airdrop alacaktır. Biz zaten Twitter hesabımızda N F T portföyümüzü de paylaşıyoruz. Bunun yanı sıra zaten ağda yapılabilecek işlemler olarak bridge olsun, swap olsun, pool ekleme gibi olsun işlemler yapmıştık. O videoyu hemen kanalda iki önceki video olarak bulabilirsiniz. Mutlaka Eclipse tarafını da değerlendirin arkadaşlar.
Bir sonraki projemiz Plume Network arkadaşlar. Airdrop için testnet'te Miles puanları toplamıştık. Aynı zamanda çeşitli Guides ve Zilla görevlerini yaparak o atlar claimlemiştik. Airdrop anlamında pek tatmin eder mi emin değilim ama R W A tarafında gerçekten çok kaliteli projelerin başında geliyor. iki bin yirmi beş yılında oluşturulabilecek bir R W A hype'ında Plume Network'ün de çok fazla öne çıkacağını düşünüyorum. Biz zaten en başından beri projenin içerisindeyiz. Güzel bir airdrop gelirse de gerçekten bizi çok mutlu edecek. Plume Network zaten hype'lı arkadaşlar. Hatırlarsanız Stakestone tarafında bir havuz açılmıştı. Açılan beş milyon dolarlık havuzları yaklaşık doksan dakikada otuz milyon dolarlık giriş olmuştu. Plume ekosistemi de çılgın şekilde büyümeye devam ediyor zaten. Henüz mainnet'e geçmeden Plume üzerinde yüz yetmişten fazla R W A uygulaması başlatılmaya hazır durumda. Yani proje zaten kendi misyonu dokuz milyon dolarlık pazar payına sahip R W A alanında önemli bir söz sahibi olmayı hedefliyor. Bu projede totalde otuz milyon dolarlık bir fon toplamıştı. Yatırımcılar arasında Haun Ventures, Galaxy Ventures gibi birçok önemli ismin yanı sıra proje ekibinde Binance, Coinbase, J P Morgan gibi birçok önemli yerde çalışmış tecrübeli isimler bulunuyor. Dediğim gibi hem airdrop anlamında hem de yatırım fırsatı anlamında benim R W A tarafında takip ettiğim projelerin başında geliyor. Bu nedenle bu listede yer vermek istedim. Tabii ki bir sonraki projemiz Linea arkadaşlar. Linea, yani bildiğiniz gibi her ne kadar Layer iki projeleri airdrop anlamında çok eleştirilere maruz kalsa da bullish piyasada saçma sapan projelerin airdropları bile çok güzel kazandırabiliyor. Eğer Linea ekibi gerçekten güzel bir yol izlerse bence airdrop'a emek verenler güzel kazanacaktır. Ağ üzerinde L X P ve L X P L farming'i yapmıştık. Linea domain'i almıştık. İşte swap işlemleri, hacim yapmıştık. Yani birçok işlem yapmıştık. Ağdaki O G N F T olarak da F R O X göze çarpıyor. Yine bunun holderları airdrop'tan faydalanabilir. Linea zaten çok büyük bir şirket. Arkasında konsensus var. Toplamda yedi yüz yirmi beş milyon dolarlık bir fon toplamışlardı. Umarım topluluğu önemserler ve diğer Layer ikilerin aksine gerçekten Arbitrum, Optimism gibi öne çıkan bir airdrop yapar. Bu da bizi gerçekten çok mutlu eder. Yani genel hatlarıyla videomuz bu şekildeydi arkadaşlar. İlla ki unuttuğum projeler vardır. Zaten gerçekten boğa piyasasında birçok farklı proje geliyor. Şimdi video yapmaya kalksam sabaha kadar sürerdi. Ben bunların en önemlileri ve gerçekten topluluk odaklı çok güzel airdrop yapabilecek projeleri listeye eklemeye çalıştım. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Unuttuğum projeler varsa yorumlarda fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.